Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Red Ball oynuyoruz.
Evet, Red Ball'un Volüm 1'ini oynuyoruz.
Bilgisayardan oynadığım için biraz zor klavye.
Bakalım. Evet. Öncelikle hikayeyi bilmeyenler için hikaye anlatıyor en başta. Muhtemelen hepiniz oynamışsınızdır ama.
Bir tane kare, her şeyi kareye dönüştürüyor. Oyun amacı bu.
<laughs> Oynamış. Evet. Dünyayı bile kare yapmışlar yani.
Biz de dünyayı kurtarıyoruz.
Şöyle yapacağız. Mehmet kalırsa ben oynayacağım. Ben kalırsam Mehmet oynayacak. Sırayla gideceğiz.
Sırayla.
Bakalım. Bu oyunu önceden de oynamıştık aslında.
Hepsini bitirmiştik. Hepsini de altın yapmıştık. Alamadım.
Hadi bakalım.
Aldım. İkinci bölüme geçiyoruz. Geçtik.
İlk bölümler zaten çok basit oluyor. Ben en çok son dördüncüyü seviyorum. Orası bayağı zorluyor.
Boss'u lazerle geliyor. Sonra da bunun dördüncü bölümünü izlerseniz görürsünüz.
Ama biz oynayalı bunu bayağı olmuştu.
Evet.
O yüzden bazı yerleri bilemiyorum nasıl olur, hatırlar mıyız?
Ben hepsini hatırlıyorum.
<laughs> Peki. Sen hepsini hatırlıyorsan. Galiba Mehmet'ten hiç bana gelmeyecek sıra.
Çünkü ben çok...
Mehmet kalıyor ama. Olmadı. Çok iyi oynuyordun Mehmet ama. Ezilmeni bekledim, ezilmedin.
Böyle. Gel. Gel. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Sandığım gibi olursa. Yok, ikinci bölüme daha geçmiyoruz. Şöyle yıldızları.
Yıldız kaldı. Heh.
Hiç yıldızı bırakmayacağım.
Küçük ödüller de veriyor aşağıda. Ödül bir işe yarıyor mu?
Evet.
Yaramıyor değil mi?
Bilmem.
Ödül.
Yaramıyor aynen. Bir tane bile dayak yememem lazım. Galiba bugün hiç oynayamayacağım.
Evet. Öyle olacak gibi gözüküyor.
Son bir canla bölümü geçtim.
Ah, bir de canı yeniledi.
Evet. Peki sende olsaydı? O yenilenmeme.
Bilmiyorum.
Boss'a çok yakınlaşmamız için bayağı oynamamız lazım. Gel bakalım. Burası çok zor. Bence çok zor.
Hadi.
Hayır.
<laughs> Sonunda bana geçti. Hop.
Umarım burada kalırsın.
Ya bunlar bu gene kolay. İpler sallanıyor ya, o çok zor bence.
Bence de.
Nasıldı bu?
Şunu ittiriyordun böyle. Karıyı öldürüyordun.
Evet. Bunu burada kıyıya düşürelim.
Evet.
Yalnız patladı şey. Ezildi.
Evet. Bunu geçtik.
Hop. Buradan bir uçmamız gerekecek şimdi. Hadi bakalım.
Zıpla.
Tüh. Olmadı.
Tam ucunda zıplamak. Hadi hadi hadi.
Ya gene Mehmet de aldı ya. Üf.
<laughs>
Ne zaman ben oynayacağım ya?
Daha demin oynadım. Ben ilk önce bunu öldüreceğim.
Sağ ol ya. Azıcık oynadım. Onu öldürme. İlk o suda boğuluyor zaten. Ölmüş sayılıyor yani.
Bir bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Olmadı. Burada can sonsuz. Tabletleriniz varsa oradan daha zor olur. O yüzden bilgisayarda oynamanızı tavsiye ederim.
Aynen tabletlerde uygulama oyununda canı var.
Sadece 5 can.
Hadi. Yine şanslısın Mehmet. Ha, kötü oynadım ben bugün.
Evet. Uuu, geçiyordum. Ve uuu. Bu karı geldiyse demek ki bayağı yaklaşmışız. Gel gel gel. Hoppa.
Hop. Aa, kaldı.
Hayır, buradan böyle atlayabilirim.
Ha, tamam.
Gel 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 gel.
Şunun altına girince de eziliniyor söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Uuu, alamadım. Böyle anlıyor mu? Dur, geldi. Çık çık çık. Ve bom bom.
Ben deneyeyim mi?
Ama sonra bende. Benim bak. Ve ölmedim. <laughs>
Şaka yaptım.
Evet evet evet. Oh. Gel asansör, gel asansör, gel asansör. Tamam.
Neyse, kolayları sen oyna da zorları ben oynayayım. Hadi bakalım.
Bugün hiç kalmayacağım gibi görünüyor.
Bence kalırsın birkaç sonraki bölümlerde.
Şimdi de Bu da gitti.
Patlıyorlar, çok hoşuma gidiyor.
Onlar pislikler. Onların ölmesi lazım. Ve tam 5 harita var. Gitme gitme.
Aa! <laughs>
Oh. Çıksana.
Ay hadi.
Çıkmıyor ki.
Çıkacak da yine diyor.
<laughs> Bir anda çıkamayacağım sandım.
<laughs> Hadi bakalım. Ay. Bunlar deliriyor. Boğa gibi.
Sürpriz.
Aa, seni yalnız seni köşeye sıkıştırdım.
Ne yapabilirdim başka?
Hadi bakalım. Kalmayabilirdim. Hop.
Artık deliremezler. Kızlar güçleri gitti.
Yok.
Burası çok kolay aslında.
Şey yapmadım ya. Eğdirtmedim, o yüzden oldu. Hı.
Şimdi ne güzel yer galiba. Yok. Daha değil.
Hop. Şunu şöyle ittirelim.
Evet. Ben bir kere oynarken o tekerlekli şey ters devrilmiş.
Hı.
Diyordum.
Ha.
Oradan zıplayıp al.
<clears throat> Buna zıplayarak da alabiliriz de olmadı. Şimdi şuradan alalım.
Gidiyordum. Klavye çok zor ya. Gel bakalım bu.
Gel gel gel. Aa, <laughs> kaçtı. Kaçtı.
Haritaya göre kareler de değişiyor.
Allah'ım ya. Hop.
Oh be, öldü.
İncecik şey koymuşlar.
İncecik şeyleri hiç sevmiyorum. Çok çok seviyorum ama.
Evet. Çekiç. Bizi fırlatmadan.
Burada zorlanmıştın sen biraz.
Aa yok yok, bu böyle değildi. Şunu getirelim.
Ama böyle ittireceğim. Evet, en sevdiğim bölüm.
Hop.
O rüzgar gülünü ben yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Bekle. Bakayım. Rüzgar gibi buradan ters oluyor. Buraya getirelim. Hı.
Hı.
Tekrar çıkmamız gerek.
Rüzgar gülünü 50 kere oynasam sıkılmam.
Abartma be.
Böyle çok eğlenceli abi.
Yalnız gizli gizli bir aldın. Kaç, görmedim sanma.
<laughs> Tepeden tepeden.
Hı.
Hızlıca ittir bunu. Hızlı hızlı hızlı.
Hop.
Şimdi
Şurada kare var. Unutma.
buraya zıplamadan şu kareyi. Biz hep tüm oyunu altın yapmaya çalışıyoruz. O yüzden kareler, yıldızlar önemli bayağı.
Evet. Evet. Buraya da geçtik.
Hı.
Burası zordu.
Suya dikkat. Buralar biraz evet zor. Hı.
Kalıyorduk.
Aa, çok az kalmıştı. Hı. Hadi. Aa, gene Mehmet geçti.
<laughs>
Hı.
Burası çok zor. Hadi, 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 hadi.
Sana zor gelen yerler bana kolay geliyor. Bana kolaylar sana zor geliyor.
<laughs> Öl.
Bence onu hızlı ittirmen lazım.
<laughs>
<laughs> Ama sen atlamayacaksın ya.
Kendim değil. Ama bu da yaramaz canavar diye yapmıyor.
Oo! Olmadı. Ay. Hı.
Git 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 git. Hı. Çok iyi gidiyor.
Evet.
Konuşamadım. Burada tam gidiyoruz. Evet.
Hadi bak.
Uuu, gidiyordum.
<gasps> Dikkat et.
Gel buraya.
Gel buraya ya. Hı.
Allah.
Yalnız var ya.
<laughs> Şansa resmen.
İyi yakaladı. Aynen. Hı.
Evet, gene kaptım. Ne vardı burada? Ne vardı burada ya?
Ben de hatırlamıyorum.
Zıpla.
Hızlı ittir onu hızlı. Heh.
Kaybettim galiba.
Senin suda yüzesin var galiba.
Yok.
<laughs> Ama benim suda yüzesim var biraz.
<laughs>
Ha.
Çünkü yaz geldi. Hadi bakalım. Zıpla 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 zıpla.
Hadi. Hadi.
Zıpla.
<laughs> Hı.
Burası biraz hız gerektiriyor. Al, gitme gitme gitme. No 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 no. Hayır.
Kaldı.
Geçmem asla. Yürü yürü. Zıpla.
Hadi hızlı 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 hızlı. Çok geç.
Burası çok hız gerektiriyor.
Hızlı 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 ne yapıyorsun Mehmet? Nereden geçiyor?
Ya. Bu yıldızı alma şey çok zor.
<laughs> Hadi bakalım. Hı,
Evet. Yürü bakayım.
hı. Şimdi yine canlarını çıkardı.
Uuu, burası zor.
<laughs> Aa!
Anam! Hayır be. Bu Red Ball yerini bilmiyor.
Hmm.
<laughs> Çok saçma öldüm ya.
Benim ölüşüm gibi öldüm. Hayır, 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 hayır.
Orada ikinci defa yakalınca kesin ölüyorsun. O çok kötü.
Benim o hızla gelen şey korkutuyor.
Hop oh be.
Oh.
Hı. Zaten bitmiş. Hadi bakalım.
Hızlı gidiyordu. Evet.
Aa! <laughs> Yuh artık. Bir canım kaldı. Çok saçma öldüm ya. Hop. Gel bakayım.
Ah, ah, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Var bir kere daha değerse. Ya yuh ama. Çok saçma öldüm.
Hadi gel, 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 gel. Gel küçükçü.
İşte ben de öyle öldüm. Çok saçma.
Oh.
<laughs>
Gitme. Nereye gidiyorsun? Yaramaz şey.
Gel bu yaya. Desene.
Gel buraya.
Gel bu yaya. Hı.
Dır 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 dır. Abi, abi. Oo.
Yaz dönüyordu az kalsın.
Takla atıyordu.
Hı. Bir canın kaldı. Yes. Hı.
Oh. Lanet olsun.
Gözümü açar açmaz şey koştu üzerime canavar.
Ne? <laughs> Hadi hadi. <laughs> Çok saçmaca ölüyorum.
Ah!
Benim yaptığımı yaptım.
Oh güzel.
Burası son bölüm.
Of ben burayı sevmiyorum ya.
Çok kolay.
Zor geliyor bana.
Çok kolay.
Ah geçtim, normalde geçemiyorum ha.
Oh be. Onu ittireceğim. Ama ittirir ittirmez şey gelecek.
Sahi mi? Bir de ittirebilsem.
Boğa.
Hani
Bak boğa şurada.
çıkamıyor ki. Çıkamıyor ki.
Hatırladım.
Çıkamıyor ki.
Çıksaydı bile geçmiştim.
Ben şimdi onu patlatacağım. Gel bakalım buraya.
Patla!
Hadi.
Çık. Çık. Çık.
Bir an hareket ediyor sandım bunu. Boss! Boss! Nasıldı boss?
Boss be.
Boss'u hatırlamıyorum ben. Dur.
Çok kolay. Böyle böyle. Çık.
Şeyin bir yerin boss'u çok zor. Nerenin hatırlamıyorum. Ha uzayın.
Uzay uzay.
Ah! Ha.
Bir de dev boss vardı şeyde.
Uzayın boss'u inanılmaz ya. Bu basit kalıyor yanında.
Böyle lazerler.
Çek beni ablam. Hı.
Hadi.
Ne olacak?
Şey tepeden yaramaz şeyler gelecek. Kareler.
Yaramaz. <laughs> Yaramaz şey.
Ben onlara zombi diyeceğim.
<gasps> Saçma sapan çarptım.
Öleceğim galiba.
Yok. Ölmeyeceğim.
Geliyor geliyor. Neydi mi?
<gasps> İyi bari baştan başlamadı.
<laughs>
Ben baştan başlayacak sandım.
Oh. Gel. Gel buraya. Kaç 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 kaç. Zıpla. Ay. Benim de.
Oo, iki tane indi.
Evet. Sonra da iki tane boğa inecek.
Yok. Yalnız şeylerle savaşıyor top. Hala gülüyor.
<laughs> Boz.
<laughs> Kafana düşüyordu.
Kafamı düşüyordu.
İkisinin ortasında sıkıştı. Hadi. Aa, aa.
<laughs> Yok, iki can.
Hı.
Burası zor. Zıplaya zıplaya hoppala.
Altından geç, altından.
Jump.
Hı.
Jump diyor.
Resmen sen neredeysen oraya geliyor ya.
Evet öyle.
Değmedi.
<laughs> Boss ne yapıyor?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bir sürü iyileşmedi.
Aa!
Hadi. Hadi bayıl.
O adam bir kere ölüyor.
<laughs>
Bir kere canını çıkardı.
Aslında öyle bak olsaydı boss'u kolayca öldürebilecek hani.
Aynen. Hadi hadi hadi. Yes. Çak. Evet.
Ve bugünlük videomuz bitmiştir.
Patladı. Bu da patladı.
Ve buradan yumurtalar ormana geliyor. Buradan da loserlar çıkacak.
Tabii ki oyun bitmedi. Devam edecek diyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Like atmayı, kalp atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hepsi altınlı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.